iki bin yirmi üç yılı faaliyetleri hakkında sunum yapmak üzere yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürümüz Guddusi Arık'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, İl Koordinasyon Kurulu'nun kıymetli üyeleri, yılda ikinci defa düzenlemiş olduğumuz yüz on iki Acil Çağrı Merkezi İl Koordinasyon Kurulu Eylül ayı toplantısına hepiniz hoş geldiniz. İlk gelen çağrıyı acil çağrı karşılayıcı karşıladıktan sonra duyumun hangi birim ve kurum ilgilendiriyorsa o birime aktardıktan sonra çağrı merkezinde bulunan çağrı kurumların çağrı yönlendiricileri olayın ayrıntısını da öğrendikten sonra sahadaki ilgili birimlere aktararak olay mahalline intikal edip arkasından olay mahallinde gerekli raporu hazırladıktan sonra geri istasyonlara dönmektedir Sayın Valim. Akademik bir çalışma olarak Sayın Valim yüz on iki Çağrı Merkezi Müdürlüğü'nün çalışması, deprem sonrası afet durumları, sağlık, sağlık, emniyet, jandarma, itfaiye birimleriyle iş yükünün artışına etki eden çağrıların yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nde görevli çağrı karşılama personellerinin durumu incelendi. Yüzyılın felaketinde yüz on iki Acil Çağrı Merkezi personel iş yükü ve çağrı merkezinin gerekliliğini belgeleyen akademik olarak Korkut Ata Üniversitesi'nde kabul gördü, yayınlandı Sayın Valim. iki bin yirmi üç yılında sadece asılsız çağrı oranında Türkiye ortalamasının altındayız, bir puan. O da depremin vermiş olduğu etkiden dolayı artış Sayın Valim. Çağrı yönlendiricinin ortalama görüşme süresi Sayın Valim, kırsal kesimde çağrıların biraz yüksek olduğu görülmekte. Özellikle ormana baktığımızda Sayın Valim, bu da e, yangınlar genelde bölgesel olduğu için noktada e, tam noktayı bulmak için konuşma gerekiyor. Bir noktada buluşma gerektiğinden dolayı konuşma süresinin uzun olması sebebi bu.
İletişim de sıkıntı.
Evet. iki bin yirmi üç yılında Sayın Valim bir vatandaşımıza idareye yaptırım kararı aldık. Bir vatandaşımıza da görev başında memur hakaretten dolayı Cumhuriyet Savcısı suçluda bulundu. Temel acil çağrı eğitimi on sekiz Eylül yirmi dokuz Eylül arasında eğitim vereceğiz Sayın Valim. Çağrı karşılayıcı, çağrı yönlendirici personellere. Planlanan çalışmalarımız Sayın Valim, WhatsApp tablet uygulamasına devam edilmesi, hizmet içi eğitimlerin devam edilmesi, ortalama görüşme ve reaksiyon sürelerinin Türkiye ortalamasının altında kalmasına devam edilmesinin sağlanması, haftalık ses kaydı dinlemesinin dört yüzün ve üzerinde olması, uç birimi olan ilçelerimizdeki itfaiye, jandarma ve emniyet, e, personellerin yeni görev başlarının eğitim verilmesi, yüz on iki tanıtım faaliyetlerine devam edilmesi. Çağrı yönlendirici personelin vatandaşın adresini tekrar istemeden ekrandaki adresi bu adresle mi arıyorsunuz ifadesini kullanarak adres teyidi yapılmasına devam edilmesi, personelin ortalama görüşme reaksiyon sürelerinin mevcut durum analizinin yapılarak mümkün olduğunca vatandaşın beklemeden rahatlıkla ulaşabileceği şekilde koordinasyonun sağlanması, tüm birimleri arasında koordinasyonun sağlanarak vatandaşımıza daha etkin ve kaliteli hizmet vermek amacıyla AFAD çağrı yönlendirici personelinin yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nde aktif olarak görev almasının sağlanmasına arz ederim Sayın Valim.